Bölgesel incelme protokollerimizi nasıl hazırlıyoruz? Kliniğimizde kullandığımız tüm cihazlar F D A onaylıdır ve etkinlikleri klinik çalışmalarla kanıtlanmıştır. Estetisyenlerimizin her biri kendi alanında en az on yıllık deneyime sahip, sertifikalı ve son derece yetkin uzmanlardır. Öncelikle asistanlarımızdan ön görüşme için randevu almanızı rica ediyorum. Kliniğimize geldiğinizde vücut analizinizi gerçekleştirerek bölgesel yağ dağılımınızı detaylı bir şekilde inceliyoruz. Estetisyenlerimiz ve ben problemli bölgelerinizi birlikte değerlendirerek hangi cihazların sizin için en uygun olduğunu kararlaştırıyoruz. Ardından ihtiyaca özel ve kişiselleştirilmiş bir protokol oluşturuyoruz. Bu protokolde bazen tek cihazla, bazen de birden fazla cihaz artı lenf drenaj uygulaması ile kombin seanslar planlıyoruz. Seanslar başladıktan sonra her aşamada sizinle birlikte ilerliyor, sorularınızı yanıtlıyor ve gelişiminizi düzenli olarak yenilenen vücut analizleriyle takip ediyoruz. Sağlığınız bizim için önceliğimizdir. ASLIght Clinic olarak yıllardır müşteri memnuniyetini ilke edinen bir anlayışla sizlere hizmet vermekten gurur duyuyoruz.